Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Dinamo Kiev maçındayız. Ee, UEFA maçı.
Maç başladı arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada maça geçmeden önce Bolu'da maalesef e, bir otelde yangın çıktı. Burada vatandaşlarımız e, vefat etti. E, Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı e, ve sabırlar diliyoruz. İnşallah böyle şeyler tekrar olmaz. Önlemlenmesi gerekiyor. Önlemlerin alınması gerekiyor. Denetimlerin sıklaştırılması gerekiyor. E, diyecek de bir şey bulamıyorum yani. Gerçekten e, korkunç bir vahim bir durum arkadaşlar. Ne diyeyim? Maçtayız.
Aynen.
Kadroyu nasıl buldun?
Bence çıkılabilecek en iyi kadro yani. Bir Torreira'nın yanında Berkan var. Sarı'nın sakatlığından dolayı.
Ama spiker çok heyecansız ya.
Çok ya gerçekten ya.
T R T'nin spikerleri e, birazcık spor konusunda e, diğer kulağımıza aşina olduğumuz spikerleri çıkartırsa daha iyi olur. Alp Özgen gibi.
Birçok isim var da.
E, var birçok isim.
Erman Yaşar falan.
E, gerçekten daha iyi olur. Maçın zevkini de gerçekten spikerler de tayin ediyor.
E, çok arttırıyor bence. Bence spiker arttırıyor ya.
Milli formalarımızı da giydik. Ne diyorsun? Aman aman diyorum.
Aynen öyle. Eyvah. Oğlum ne oluyor?
Çıka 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 çıka.
Karşıda bu arada şey e, Şaperenko tehlikeli. Orta saha oyuncusu. Vanat mı Venet mi? Öyle bir tane forvet var.
Osimhen'e bak be. Yıkılmadı yılan.
Faul! Arkadaşlar bu arada üzerimizdeki milli takım formalarını almak istiyorsanız Shopier F K Store'dan bakabilirsiniz.
Ya. Kendi tasarlıyor, yapıyor.
seksen bir il var üstünde. Benim en sevdiğim ikinci formam. Kendi yaptığım. Üstümdeki de en sevdiğim beyaz. Çok güzel vallahi desenleri. Sence?
Güzel güzel baksana bütün bütün il, ben bu ya.
Senin favorin hangisi? Arkası da var bu arada, değil mi?
Arkasında da var. Bütün iller yazıyor. Arkasında Türkiye'de yazıyor.
seksen bir tane il var.
Güzel forma. Hoşuma gitti, aferin.
Teşekkür ederim abiciğim.
Ne demek? Osimhen'e bak be.
Osimhen üzerine geldi. Duydun mu?
Galatasaray'ın kesin alması lazım bu maçı. Ee, çünkü ilk sekiz sıralamasıydı değil mi?
Aynen. Ya bir de şimdi üç puanlı sisteme döndü ya burası.
Alması lazım. Ya evet.
Şampiyonlar Ligi falan da. O yüzden bu tarz sürpriz takımların şansı daha fazla oluyor. Oo!
Hadi!
Kale kötü.
Korner.
Bu kim lan?
Nice.
Sen kimsin oğlum?
Nice shot bir şey. Dakika beş. Galatasaray bayağı istekli ve önüne bastı.
Evet.
Yani basması gereken böyle, böyle olması gerekiyor.
En iyisi abi. Gerçekten en iyisi yani Galatasaray'da. İlk on on beş dakika bu şekilde devam ettirebilirlerse.
İnşallah tabii bir de gol bulabilirsek bu araya on numara beş yıldız.
Aynen öyle. Taraftar da full ya.
Öyle olması lazım. Üf be!
Oo! Kim çıkardı lan onu?
Abdülkerim de Prime saçları kesince Prime Abdülkerim.
Saç tarzı bu arada. Bak.
Direkt şeyde ya ama spiker çok heyecansız ya.
Oğlum ya, gol mü bu arada he? Abi ben daha heyecan.
Vallahi sen daha heyecanlısın ha.
Bu ne lan?
Bir korner daha. İyi orta gol getirir.
Garip bir şey deniyorlar.
David <laughs>
Gol! <laughs> Baba Davinson bambaşka bir şey ya.
Davinson.
Vallahi çok iyi.
Ya spiker azıcık azıcık hadi heyecanlandır be.
Mutlu ol.
Mutlu ol be. Abi Davinson'u sen, sen çok beğeniyorsun ya.
Abi ama ben bayılıyorum abi Tottenham'dan beri.
Evet.
Çok iyi bir stoper yani.
Dakika altı Davinson'un ama geliyor.
Bu arada çok istekli başladı.
Çok inşallah üç dört beş olur. Ee, Avrupa Ligi'nde her zaman bu kadar.
Her zaman Türk milli takımlarını tutuyoruz tabii ki.
Ee, herhalde canım.
Orada yani yendiğinde ülke puanı etkileniyor abi.
Ülke puanı tabii canım.
Çok güzel köşeye vurdu lan.
Bir de Galatasaray demiyorlar kardeşim. Türk diyorlar. Türk.
Aynen.
Türk yendi seni diyorlar.
Yani şu an nasıl Dinamo Kiev'e Ukrayna takımı olarak bakıyorlarsa
Bize de Türk takım bakıyorlar. Türk takımlarını her yerde desteklemek gerekiyor arkadaşlar. Her branşta fark etmeksizin desteklememiz gerekiyor. Takımcılık yapmamak gerekiyor. Golle başladık. Güzel oldu.
Avrupa'da takımcı olmayın.
Güzel oldu. bir sıfır. Ama dediğim gibi birazcık spikerimizi çekmesi lazım.
Ha, T R T'nin ne abi? Çoğu spikeri böyle ya.
Aha iki mi?
Oo. T R T'nin çoğu spikeri böyle. Ben de beğenmiyorum.
O zaman hemen bir Mehmet Demirkol yap.
Ee, geliyor Galatasaray, Dinamo Kiev falan filan diyorsun. Osimhen gol atacak.
Sonra falan filan filan.
<laughs> Falan filan falan filan. O, o şu an gerçi çok bilgili bir adam bence.
Mehmet Demirkol o efsanedir.
Gerçek çok bilgili bir adam.
Benim çocukluğumun e, kahramanıdır.
<laughs>
O zaman böyle öğlen arası gelip spor programlarını izliyorduk. Arası öğlen arası da çıkıyordu.
Senin bir tane anın var. Şey, yok, teorin var. Mehmet Demirkol'un çok konuşması eskiden tek program yapmasından mı kaynaklanıyor?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ama on numara bilgili. Vakıfbank.
Vakıfbank'tan Fatma diyorsun bu sezon iyi başladı falan filan falan filan yapıyor.
<laughs> Biliyor.
Biliyor ama. Bilmi bilmiyor değil, biliyor.
<laughs> Biliyor.
<laughs>
Ya spiker çok heyecansız ya.
Gerçekten ya. Spiker muhteşem değil mi ya?
Spiker çok aşırı derecede şey ya.
Oo, hiçbir şey yok.
Ruhsuz yani. Devam et kalk ayağa kalk.
Torreira.
Osimhen.
<laughs> Dar açıdan deniyor.
Neskeres'miş.
Meskeres.
Öyle bir şey.
Bakayım abi.
Kötü.
Kötü abi sek.
Galatasaray fark atar fark. Şu oyuna bak. Oyun güzel.
Vur. Sen vur lan.
Vur! Vur!
Oo!
Oğlum nereden attı? Bir de süzüle süzüle gitti top.
<laughs> Ulan helal olsun lan sana.
Abi bak, saçını kestiren her adam prime dönemi biterdi. Yeni prime açtı.
<laughs> Oğlum ne gol attın lan. Ne gol attı be.
Nereden vurdu abi? Taksi iki yüz lira da değil artık, zam geldi.
Zam geldi taksı bak.
Aha.
Aa, hareketlere bak. Oğlum ne attı be.
Oğlum ne attı la?
Helal olsun. Sen bu para yeter misin diyenlere.
Bak bak kafa atmasına şaşırmıyorduk da şu şuta şaşırdım, yalan söylemeyeyim ya.
Kardeşim çok iyi. Şuraya bak bak bak.
Sekmiş mi birinden?
Sekmiştir. Bakayım. Sekmiş sekmiş olsun.
Evet.
Öyle hop diye giriverdi.
Abi vallahi bir de süzüle süzüle yavaş yavaş gitti böyle.
Kardeşim helal olsun. Ama gerçekten Fenerbahçe'de mesela şimdi Avrupa arenası çok da konuşmak istemiyorum ama gerçekten sen o kadar para etmez. Şu adamı almadık ya.
Bir de yani
Şimdi gidip de işte Tuta'ya mutaya milyon euro para vereceğiz. Helal olsun yani. Türk milli takımında çok iyi stoper ya.
çok iyi stoper.
Helal olsun. Yolu bahtı açık olsun. iki sıfır.
Aynen. Çok güzel oyun.
Ee, Avrupa'da Türklerin gecesi damga vuracağız. İnşallah beş, altı, yedi, sekiz, on. Hadi buyur.
Ona kadar yolu var diyorsun.
Yolu var abi, her şeyin yolu var. Galatasaray'ın UEFA Kupası ile birlikte sonra tabii Lucescu ile gelen, aslında Lucescu'ya da yazmaz o. Teknik direktör boşta çıksaydı o Süper Kupayı alırdı. Ee, yani aslında tüm Türk takımlarının olması gereken yerler Avrupa arenaları. Biz kendi içimizde aslında çok mücadele haline giriyoruz ama kendimiz birbirimizle mücadele ettiğimiz kadar Avrupa'da boy gösterseydik şu anda o kupalar iki bin yılından daha önce bize tekrar Türk takımlarına gelirdi. İnşallah Galatasaray bu sene onu da yapabilir. Fenerbahçe'miz de tekrar, Beşiktaş'ımız da aynı şekilde inşallah Avrupa kupalarını süreklilik haline getirerek Türkiye'mize, ülkemize hiç olmazsa gelir.
En azından sürekli düzenli olarak oynayalım. Hani bir çeyrek finaller, yarı finaller görelim, anladın? Gruptan çıkamamazlık yapmayalım. Artık zaten gruplarda yok da.
Ya, ya abi Avrupa'da göstermemiz lazım kendimizi ya.
Bence de.
Yani milyon dolarlık, milyon euroluk e, transferler yapıyoruz. Avrupa'da başarısız oluyoruz. Ya biz iki bin sekizden beri Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz ya. Ya ötesi mi var aga? Ana baba günü falan diyor. T R T Spor gal...
Mertens de nasıl atamadı onu?
Ya,
Ana baba günü falan.
ana baba günü galiba spiker T R T'de bir diziyle karşılaştı. <laughs> Karıştırdı böyle yani.
Geçen şey Ziraat Türkiye Kupası'nda vardı ya, şey Fenerbahçe bir atak yapıyor. Ondan sonra sohbetimize devam ederiz diye.
<laughs>
<laughs> Vallahi ona dönecek herhalde.
Ama bayağı yani muhteşem bir oyun oynuyor.
Dediğin anda çok sağ ol abi.
Dediğim anda bir pas hatası geldi. İnşallah
Bu Vanat biraz garip bir oyuncu ya.
İnşallah inşallah iki bir olmaz ki fark açarız.
İyi, bu şut atmayı bilmiyor gibi de.
Bir şey yok. İnşallah bunları altı yedi sekiz yaparız ama Galatasaray'ın oyun e, stratejisini çok beğendim. Sen ne diyorsun?
Şu ana kadar Süper Lig'den farklı oynuyor.
Sen bir de ne yaptın yeni transfer hakkında?
Ahmet Kutucu.
Evet, o
Evet arkadaşlar, Ahmet Kutucu'nun e, videosunu yaptık kısa lafın uzunu olarak.
videosunu yaptı bir de.
Onunla gidip izleyebilirsiniz. Oyuncu hakkındaki düşüncelerimi, Galatasaray'ın oyun planı hakkındaki düşüncelerimi orada açıkladım. İzlemeyi unutmayın. Çok da güzel video oldu bence.
Ya bütün transferler döneminde Atakan kendini geliş, evet, geliştirmeye devam ediyor arkadaşlar.
Evet, sezon başında da yapmıştım.
Benden de e, bir rica olacak sizlere. E, sadece Fenerbahçe olarak değil, şey Galatasaray olarak değil, Fenerbahçe'nin videoları da var. E, şey transferlerde. Önemli oyuncuların transferinde de. Orada birazcık daha Atakan'ı yükseltirsek <laughs> güzel güzel olur. E, bize de destek olur. E, kısa lafın uzunu diye bir konsept uydurdu. <laughs> E, orada da yorumluyor. Gerçekten kendisiyle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim abi. Aferin, senin bilgin, zekan var yani. Jakobs kötü ya.
Abi ne olduğu belirsiz ya. Bir maç iyi, bir maç kötü.
Yani hücuma da destek vermiyor. Bir şey yaptığı yok. Kaçıyor, kaçıyor. Niye bırak niye bıraktılar bunlar?
Çıkmadı mı lan o?
Ehe!
Ee, oğlum bu ne konsantrasyonsuzluk la? Aa Vanat bak sana dediğim eleman. De niye bıraktılar bir anda?
O sp spiker de bir üzül be kardeşim be.
Ya spiker de
Sen de normal maç sunuyormuş gibi. Ben anlamadım. Bir orada bir konsantrasyon eksikliği oldu galiba ya.
Wakabayashi'nin takımından gol yedik ya. Burada çıktı sandı herkes.
Çıkmış.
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 Davinson nasıl kaçırdı bunu? Çıkmadı mı kardeşim o?
Çıkmış. Bu, ama böyle kuş tepesinden göre.
Çıkmış. Ama böyle kuş tepesinden bakmam.
O bir kere daha bizim pozisyonunda mı olduydu?
Evet, bizim goldü herhalde.
Bizim golde oldu. Kuş bakışından bakmak lazım. Ama çıkmış gibi gözüküyor.
Yok, bizim golde değil, Trabzon. <clears throat> Trabzon'da olmuştu. Fenerbahçe.
E, VAR'a bakmayacak mı şimdi?
İlk golü
VAR'a bakılması gerekmiyor mu? Ha, check over diyor.
Çek olur.
ve şimdi pozisyon kontrol ediliyor ve ardından da başlama.
Ne hızlı edildi be.
Helal olsun ona. Ama ne, bize de gösterseydiniz keşke be.
Vallahi iki bir oldu arkadaşlar ama
Vallahi vereyim de arkadaşlar. Çıktı gibi gözüküyor sahanın kenarından ama tabii ki kuş bakışı bakmanız lazım.
bir dakikada da hemen çözdüler yani. Ya bir dakika bile sürmedi.
Demek ki çözülebiliyormuş abi.
Yani bizde yedi sekiz dakika sürdüğü için.
Yani bizde niye on dakika sürüyor?
Orada da büyük bir konsantrasyon eksikliği var ya. Yani iki sıfır, iki sıfır girseydik iyiydi yani.
Davinson nasıl kaçırdı yani onu?
Valla bence ilk yarı Galatasaray'ı ben müthiş beğendim. Adamların ilk geliş ama şöyle bir şey var.
Bence de güzeldi.
Ee, konsantrasyon eksikliğinden ziyade Galatasaray'ın fark attırması gerekiyordu. Oyuna boşu boşuna ortak ettik yani.
Evet. Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
Arkadaşlar Galatasaray Dinamo Kiev ikinci yarıdayız. İlk yarı güzel bir oyun vardı. iki bir girdik. iki sıfır da girebilirdik. Ee, Osimhen'in kaçırdığı pozisyonlar da var. Daha da farklı olabilirdi. Ufak bir konsantrasyon eksikliği vardı son dakikalara girerken. İkinci yarıda bu tür sorunların çözüleceğini düşünüyorum ve Galatasaray'ın farka gideceğini düşünüyorum. İkinci yarıdayız.
Şaperek oyundan çıktı Atakan.
Evet, ilk yarı öve öve bitiremediğim futbolcu kırk beş dakika sahada kaldı.
<laughs>
Yarmolenko girdi. Çok tehlikeli.
Sıkıntı. Tutmamız lazım.
Ukrayna'nın en iyi oyuncusu. Aktif olarak.
Şevçenko.
Aktif diyorum.
Neyse fark atacağız. Sıkıntı yok.
Bence de.
Vur lan!
Oo!
İkinci hamle Eskeret.
Ne oldu lan?
Faul yapmadı Barış Alper. Ay kırmızı. Ne alaka ya?
Nasıl oldu?
Barış Alper ellinci dakika.
Yemin ediyorum Türk düşmanları bunlar ya.
Ve Galatasaray on kişi kalıyor.
Allah canımı alsın Türk düşmanları bunlar ya.
Şey yapamazsın.
İşte pozisyon. Abdülkerim'in indirdiği top.
Tam eline gelmiş.
Abi eline gelmiş.
Ha, bilerek yapıyor.
Barış ikinci sarı kartı görüyor.
Eline gelmiş. Ya Barış bu ne oğlum ya?
Ya bu ne konsantrasyon eksikliği ya. Niye elleri vuruyorsun topa, refleks yapıyorsun ya?
Pozisyon öncesinde bir penaltı var mı yok mu?
Aha.
Abi lütfen penaltı.
Lütfen penaltı olsun ya.
Penaltı olursa kırmızı
İptal iptal.
Oynamadan önce bir penaltı var mı?
Abi öyle bir muamele mi var Barış, ne yapıyorsun ya?
Ve var odasında
Ya niye eliyle vuruyorsun ki Barış? Ya Barış hala faul.
Evet.
Vara gidecek. Ver penaltı, iptal et hadi.
Allah aşkına.
Ver penaltıyı, iptal et, kırmızıyı üç olsun hadi. Hadi ulan Türk düşmanları hadi.
<laughs>
İzle izle.
İşte bu
Penaltı.
Ya adamı pazara götürmüş ya. Ver penaltıyı.
Yoksa pozisyon öncesinde.
Kardeşim burası sambo değil, burası güreş değil. Adamı böyle tutamazsın.
Versene lan. İptal iptal. <laughs> Ver penaltıyı ver. Penaltı.
Penaltı. <laughs> Ya sana bir şey diyeyim mi ya? Galatasaray'ın bu çok seviyorum ya.
He? Al Türk düşmanları sizi. Sizi gidin Türk düşmanları.
Müdahale olduğunu işaret ediyor. Kristo Tohver ve penaltı noktasını gösteriyor.
beş dakikada nereden nereye geldi? Kırmızı diye üzülürken penaltı aldı.
Her an her şey olabilir. Türk'te hiçbir zaman umut bitmez.
Futbol doksan dakika oynayıp Türklerin kazandığı bir oyun.
Aynen öyle kardeşim. Yeter ki birlik olalım, iri olalım, diri olalım. Hep birlikte olalım, devam edelim.
Ayrışmaya gerek yok kardeşim.
Sağ olun. Sağ olun. Aynen öyle.
Ayrışmaya hiç gerek yok. At Osimhen üçü hadi.
Aynen öyle.
Osimhen hadi kardeşim doksana hadi.
Bir gol.
Diki ver.
Dikmesin abi, güzel at.
Diksin.
Vurdu, geldi.
Aaaa!
Aa, çıkardı maskeyi.
Osimhen vurdu geldi. Lafı duydun mu?
Geldi vurdu gitti.
Osimhen vurdu geldi. <laughs>
Abi
Kardeşim spiker spikere şey oldum ya.
ben duymadım bizden spikeri.
Geldi vurdu. Abi biraz.
Futbol enteresan bir oyun.
Oğlum Türksün sen Türk.
İki dakika bir öndeki
Spiker enteresini boş ver. Allah Allah.
Abi biz mi?
sahada
Abi anla. Oo!
Osman abi biz mi düşmanız biz mi rakibiz anlamadım ki. Sevinsene azıcık ya.
Abi burada bak nasıl sunarsın biliyor musun? Osimhen geldi şut ve gol. Bitti abi sen ne Osimhen geldi vurdu gitti.
Futbol enteresan bir şey. Enter, bize enteresan bir şey.
Avrupa Ligi'ndeki ikinci golü,
Bize, bizim lehimize. Allah Allah.
Güzel vurmuş ama ha. Penaltı da iyi atıyor yani.
Galatasaray üç, Dinamo Kiev.
Aferin. üç bir.
Gerçekten abi top yuvar...
Ya yemin ediyorum at yarışı sunuyor sanki ya Galatasaray'ımız. At yarışı. Birinci sıradan ikinci sıraya geldi.
Sana bir şey diyeyim mi ama? Yani top yuvarlak olduğu müddetçe her şey olabiliyor futbolda ya.
Herhalde canım.
Yani orada Barış Alper de çok ucuz yırttı abi topu. Niye sen voleybol değil, voleybolcu değilsin?
Ama işte tutmuş çekmiş o da şey yapıyor ya refleksle.
Evet. Ama yine yapmaması gerekiyordu orada.
Yapmaması gerekiyor tabii ki. Orası da ayrı bir durum. Ama üç bir, dört bir, beş bir, altı bir inşallah.
Orada hatalı yine Barış Alper. Oo.
Ne yapıyor? İçeriye orta hazırlığı. İçerisi ana baba günü. İkinci direğe doğru top.
Ya,
İçerisi ana baba günü. Bu ne abi bu?
ya diye diye var ya.
Yarmolenko'dan gol yedik ya.
Ya kardeşim.
Ya kardeşim siz bu kadar konsantrasyon eksikliği olamaz ya. on dakikadır hiç uyanmıyorsunuz ya.
Ya vallahi güzel oyunu. O kadar Galatasaray'ı zora sokmayı seviyor ki.
Geride kalan
Ya Tottenham karşısında da yaptı bunu Galatasaray. Abi buradan yani kim o?
Nasıl kaçırdınız ya?
Kim o bunu?
Yine şey, şey Jacob mu? Bak bak.
altmış dokuz
Ya yok oha!
Oha! Jacob oha! Gerçekten kötüsün ya.
golleri ve durum
Adam kafanın üstünden ayağıyla gol atmış ya.
Adam voley çekmiş daha.
Lan oğlum adam önünde. Ya kardeşim sen ne kötüsün ya.
Vallahi kötü, abi kötü dedim ama.
Sen ne kötüsün gerçekten ya. Adam arkanda kafanı eğiyorsun. Adam üstünden voley atıyor ya.
oyun var.
Lan oraya küçücük çocuk koy dümdüz durur en azından ona çarpar ya.
Vallahi yine zora soktuk üç iki.
E attı biri ileride yerde.
Jacob gerçekten değil yani.
Bu yana Avrupa Ligi'nde olduğu maçlardan biri.
Bu takımın oyuncusu değil.
Vanat önünü açmak istiyor.
Oğlum Jacob çok kötü ya. Ayakta duramıyor, şuraya bak ya. Aman aman. Yapma be!
Yapma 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 ya.
Yapma be!
İnanılır gibi değil.
Jacob ya. Jacob mudur ne boktur ya.
Ama belli ki abi yani sen yirmi dakikadır yaslanıyorsun.
üç üç.
Yok o bu kadar kötü anca yelerdi şimdi sokacaksın. Yarmolenko bir girdi.
Oyunun rengini
Maç değişti ya.
Dağıttı ya. Dağıttı abi, bu kadar kötü olmaz. Yemin ediyorum Okan Hoca'ya yazar bu ya. Yakup'a bak Allah aşkına.
seksen iki onun golleri.
Öldü bitti gitti ya.
Ali Sami Yen'de durum üç üç.
Ya bu da nasıl kaçırıyor be abi yani.
Ya Davinson senin de var ya.
Tamam Yarmolenko iyi fizikli bir adam da stoper de kaçırmaz şunu ya.
üç üç nereden nereye geldi maç ya?
Çok güzel başlayan gece bakalım nasıl bitecek.
Allah Allah, altı yedi olacak maç nereye geldi ya?
Kaptan Buyalski'nin ortası.
Vallahi şaka gibi ya.
Yarmolenko'nun kafa vuruşu.
Kaç yaşında oğlum bu Yarmolenko?
otuz beş.
Ya şu adamı tutamadılar ya. Osimhen çok kaçırdı abi, çok yedi ya.
Osimhen yükseldi.
Abi yani kusura bakma da atacaksın abi onları da ya.
Kafa vuruşu Miyavko.
Yani Osimhen olabilirsin. Evet güzel top saklıyorsun. Eyvallah da. At abi onları da ya. Offside'e düşme bu kadar. At.
Ya Okan Hoca Avrupa'da bambaşka ya.
Abi ben
Çok kötü yani Avrupa'da. Tercihleri çok kötü ya. Yani oyuna erken müdahale etmesi lazım üç bir iken.
altı Sanchez, yirmi iki Abdülkerim Bardakçı.
Bir Kerem Demirbay'ı aldı. Alsana Jelert'i.
Abi Yeler, abi Jakobs'un kötü olduğu maçın ilk yarısından beri belli yani.
Evet.
İçindeki isim Miyavko'ydu.
Şurada şey Dinamo Kiev'deki de, adını bilmiyorum teknik direktörün.
Sağlık görevlileri içeriye girdiği için onu dışarıya davet ediyor.
Bak Şaparenko yoktu. Sarı kartı vardı.
kırk dört Jelert ilk yarı Galatasaray iki Dinamo Kiev bir.
Çıkardı. Yarmolenko'yu attı. Maç değişti. Yani sen sırf oyuncu gönül koyar, trip atar diye kırk beşte çıkarmamazlık niye yapıyorsun ki abi?
elli iki penaltı Osimhen üç bir. altmış dokuz Yarmolenko,
Ben çıkar Jakob'un çıkartırdım ya.
Abi
seksen iki yine Yarmolenko.
İlginç vallahi Okan Hoca'nın bak Avrupa'da oynattığı futbol Süper Lig'den daha istekli, tamam mı? En azından ilk yarı bazında ama bu kadar kötü değişiklik, oyuna bu kadar etkisizlik yapılmaz abi.
Abdülkerim. İçeride çoğalamıyoruz bir türlü istediğimiz gibi. Orta geldi.
Osimhen! Ah be! At daha şunu artık ya.
Bunu atacağım. Bunu vallahi atacağım. Bu o kadar da değil. Bunu atacaksın abi. Kimse kusura bakmasın. Osimhen'i bırak. Ronaldo da olsan şunu atacaksın ya.
Yusuf'tan orta. Mükemmel yükseliyor ama
Niye üstüne vuruyorsun baba? Köşeye vur ya.
Abi Yarmolenko nereye vuruyor? Sen nereye vuruyorsun ya?
kucağına doğru gelen top. Deskelek.
Köşeye vur ya.
Kerem.
Geri dönme, bitirir.
Geri dönme, geri dön.
Kerem'den orta.
Bu ne ama?
Kerem ayağının bahane ya. Sağ ayağın mı yok lan?
Ve son hakem son düdüğü çalıyor.
Aa bitti. Avrupa biter. Geçmiş olsun.
Maç üç üç bitiyor.
Okan Buruk'a yazar. Komple.
Galatasaray üç, Dinamo Kiev
O yanıma.
Ya yazıklar olsun.
üç. Galatasaray
Ya biz
Ya üç birden
sahasında
Türk Türkiye olarak bizi rezil ettin yine.
vermezsin.
Dinamo Kiev Avrupa Ligi'nde ilk puanını alıyor.
Yani Avrupa'daki bütün değişikliklerin leş gibi, çok kötü.
Kısa bir ara.
Yani Avrupa bitti galiba Galatasaray için.
Hep de Abi inan bilmiyorum da bitmediyse bile bitti gibi yani.
Ben öyle biliyorum. Ben öyle biliyorum. Yani şu bizi Türkiye'de yani iki birden maçı çevirttirdin. üç birden maçı çevirttirdin. iki sıfırdan verdirttirdin. Yani Abi leş bizi rezil ettin yine ya. Koskoca Galatasaray taraftarını bilmiyorum şu anda ne durumda ne psikolojikler ama ben Fenerli bile bu kadar sinirleniyorsak Okan Buruk'a ya da takıma Galatasaray'ı düşünemiyorum. Ama gerçekten kötü yani abi tüm milli takım ya.
Yazık abi, vallahi yazık. Arkadaşlar Ahmet Kutucu videosu yayında, gidip izleyebilirsiniz.
Ülke puanına yazık yani.
Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için videonun sonundaki videoyu izleyebilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.